Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son günlerde gündemde bir konu konuşuluyor: koronavirüsü. Koronavirüs Çin'de Wuhan kentindeki bir balık pazarında ortaya çıkıyor. Ve maalesef Türkiye'de dahil birçok ülkeyi etkisi altına almış durumda koronavirüsü. Ve geçen günlerde Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. Koronavirüsü bir Türk vatandaşının korona testi pozitif çıkmış ve artık koronavirüs Türkiye'ye de gelmiş bulunmakta yani. Ve biz ne yapacağız? Tabii eskiden de dikkat ediyorduk ama artık Türkiye'de de olduğu için daha çok dikkat etmemiz lazım. Daha iyi önlemler almamız lazım. Bu yüzden ben de size bugün kendi evdeki kolay bir şekilde bulabileceğiniz malzemelerle nasıl bir kolonya yapabilirsiniz bunu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. İlk önce malzemeleri tanıtacağım. Sonra bu yapacağımız kolonyayı nasıl kaplara koyabiliriz diye birkaç tane örnek verip yapıma geçeceğiz. O zaman başlayalım. İlk malzememiz şöyle aromalar aldık biz aktardan. Bir çilek aroması, bir de limon aroması var. Bu size kalmış bir şey. Yani eğer kolonyanız kokulu olsun istiyorsanız bunları alabilirsiniz. Ama eğer sadece bir dezenfektan görevi görsün, kokulu olmasın istiyorsanız bunları almayabilirsiniz. Ben kokulu olsun istedim ve aldım. Bunları kenara alıyorum. Burada iki tür alkolümüz var. Bunlar etil alkoller. Bu şekilde iki türlü kapta. Bunun üstünde bir işte alkol olduğuna dair vesaire bir şey yazmıyor ama bu da etil alkol, bu da etil alkol ve ikisi de 96 derecelik. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bir etil alkol var, bir de metil alkol var. Metil alkol kesinlikle almayın. Çünkü metil alkol çok zararlı. Gözlerimize, ellerimize zarar verebilir. Bu yüzden burada dikkat edeceğimiz şey şu. Alkolün kesinlikle etil alkol olmasına lütfen dikkat edelim. Sonra bu yapacağımız kolonyayı karıştırmak için, yani daha doğrusu çalkalamak için balon joje diye bir deney aracı var. Biz ondan bulamadık. O yüzden şöyle aynı balon jojeye benzeyen bir böyle babamın yurt dışından getirdiği bir böyle, aslında bu bir bardak, böyle ışıklı bir bardak. Bunu kullanacağım. Balon jojenin de aynı bu şekilde alt kısmı geniş, üst kısmı dar. Bu yüzden ben de bunu kullanacağım.
Şimdi isterseniz bu yapacağımız kolonyayı nasıl kaplara koyabiliriz? Onun için birkaç tane örnek vereyim size. Şöyle bitmiş evdeki bir parfüm kabına koyabiliriz isterseniz. Veya işte burada bir tıraş kolonyası var. Böyle bir şişenin içine koyabilirsiniz. Bu seyahat için bir dezenfektan. Bunu her zaman bulamıyorsunuz piyasada. İşte bu bittiğinde yani bir daha yapmak isterseniz bu kolonyadan yaparsanız bunun içine koyabilirsiniz. Sonra evdeki böyle bir saç bakım ürünün bu şekilde bir sprey tarzında bir kutunun içine koyabilirsiniz. Ben şöyle bir fısfısı kullanacağım. Bunu marketten aldım. Bu şekilde bunu kullanacağım ben. O zaman isterseniz hemen yapıma geçelim. Evet, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi arkadaşlar bu koronavirüsünü öldürebilmek için ideal derece 80. Ama zaten göstermiştim. Bizim alkollerimizin derecesi 96. Peki ben bunu nasıl 80'e indireceğim? Bunun için saf su kullanacağım. Ama saf sudan da ne kadar ekleyeceğimi bilmiyorum. Bunun için şöyle bir internet sitesi var. seo.org.tr diye. Şimdi buraya istenilenlere giriyoruz. İlk önce hazırlanması istenen alkolün derecesi diyor. Biz burada 80 derece istiyoruz. 80'i buraya yazdım. Burada istenilen miktar, burada 100 istiyorum ben. Ve elimizdeki alkolün, mevcut alkolün derecesi 96 demiştik. Buradan hesaplaya basıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada sonucu çıkardı. Alkolden 83.3 mililitre koymamız gerekiyor. Sudan ise 16.6 mililitre. Şimdi bunu hemen yapacağım. İlk önce alkolü yapalım. Alkolü hemen buradan boşaltacağım. Şimdi ne demiştik? 83.3. Bunun için ilk önce 50'ye dolduracağım. Sonra da 30'un birazcık daha şöyle yukarısına dolduracağım. Şöyle dolduralım 50'ye kadar. Ve evet, geldi. Şimdi bunu alıp bu alkol kabımıza boşaltıyorum. Ve şimdi 30'a kadar dolduracağım. Bir de çünkü 83 yapmam gerekiyor.
Şöyle 30'un birazcık daha yukarısına getiriyorum. Birazcık fazla doldurduğum için ben şu kadar kalsın. Şimdi bunu yaptım. Sıra saf suya geldi. Saf sudan ise 16.6 mililitre dolduracağım. Bunu pembe renktekine dolduruyorum. Buradan saf suyumuzu alıyorum ve şuraya kadar dolduracağım. Hop, birazcık fazla tabii. Sorun değil. Buradan boşaltalım birazcık. Birazcık daha boşaltmamız gerek. Birazcık daha. Tamamdır. Şöyle birazcık daha boşaltacağım ve oldu. Şimdi saf suyu da bunun içine koyuyorum. Şimdi şurada şu bizim bu çalkalama kabımızın içine koyacağım şimdi bunları. Boşaltacağım hepsini. İlk önce alkolümüzü koyuyoruz. Sonra saf suyumu koyuyorum. Şimdi kapatıp iyice çalkalayacağım bunu. Tabii öncelikle bir de bu aromayı koyuyoruz. Bu limonlu olacak. Şöyle bir 5 damla yeter diye düşünüyorum. Bir. Şöyle yeterli olacaktır. Kapatalım. Ve artık yapmamız gereken tek şey kaldı. İyice çalkalayıp kabına dolduracağız ve kolonyamız hazır olacak. Burada iyice böyle çalkalıyorum. Bu şekilde iyice çalkalıyorum. Şimdi artık bu kutusuna boşaltabiliriz. Şöyle çıkartalım ve tık hazır duruma gelsin kolonyamız. Şöyle şunları da çekeyim. Dolduruyorum hepsini.
Ve buraya koyuyorum. Ve işte kolonyamız artık hazır. Buradan gönül rahatlığıyla ellerinizi bu şekilde dezenfekte edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size güzel bir bilgi verebilmişimdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.